Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Tabii yaşamak için yemek lazım. Yemek için de fiyatları araştırmamız lazım. İnan marketler arasında o kadar fiyat farkları var ki ben marketlerden şimdi bahsetmeyeceğim çünkü hepsi fırsatçı. Ama demeyin ki İbrahim abi de bamyayla kafayı bozdu. Çünkü eşim İbrahim Bey bamya lazım, biraz bamya al gel dediği zaman içim cız ederdi böyle. Ama bu sene etmeyecek. Neden? 6 kilo bamya aldım. Yaş bamya aldım. Biraz uzun şöyle, uzun olsun varsın. Onlar ben kıydım. 6 kilo bamyadan 750 gram tarttım şimdi. 750 gram bamya çıktı. Bu sene içim cız etmeyecek. Mesela hesaplı domates mi buldunuz? Onları 4'e 5'e bölün. Poşete koyun, koyun dolabınızın bir gözüne. Hatta robotta çekin. Güzel bir saklama kabınız var, ona koyun. İstediğiniz zaman melemen yapar yersiniz. Mesela biber mi hoşunuza gitti? Biber mi ucuz buldunuz? Onu da aynen doğrayın. Poşete koyun. Buzdolabına koyun. Çünkü tabii ben garibanlar için, fakirler için ben bu önerileri veriyorum. Zenginin umurunda değil. Neden umurunda değil? Restoranlar bir sürü zenginlerle dolu. Mesela yakınımızda Köfteci Yusuf var. Şey böyle içi tıka tıka dolu. Neden? Hep zenginler. Biz de gittik yedik de bir sefer gittik hani paramız nasip olsun diye. Etli ekmekler 80 lira, 100 lira, belki daha üstü vardır. Demek istediğim bu bir etli ekmek parası ama şimdi bunun kurusunu almaya gitseniz herhalde gram altınla bu eşdeğer. Onun için sizlere bunu aktarmak istedim. Bayat ekmeklerinizi atmayın. Onu zaten nasıl değerlendireceğinizi YouTube'da vardır. YouTube'dan bakarsınız nasıl değerlendireceğinizi. Hiçbir şeyi atmaya gerek yok. Mesela yemeklerinizi az yapın. Kaç kişiyseniz ona göre yemek yapın. Çünkü yemek bir gün sonraya kaldığı zaman yiyesiniz gelmez. Ama Bölün, buzluğuna yukarıya kaldırın. 3-5 gün sonra ısıtır tekrar yersiniz. Ama ben neye yanarım biliyor musunuz? Bu marketteki bizlere hani adam alırsan diyor ikinci el 5 lira al, almazsan al sonra diyor çöpe dökeceğiz. Şu hale bak ya. Bir de bu lokantalardaki, restoranlardaki çöpe eden yemeklere ne diyeceksin? Adam çorba verirken böyle biraz daha koysam mı koymasam mı diye bekliyor. Hani çorba tabakları da yemek tabakları da dolu değil. Eskiden inan bir tabaklar veriyorlardı. Ben şöyle bir göstereyim. Şimdi aklıma geldi. Bak şu tabaklardan veriyorlardı. Bu tabaklardan. Adam mesela eski garajın içinde lokanta vardı. Ben ilk Konya'ya geldiğimde o lokantaya gider tavuk çorbası isterdim. İnan zor bitirirdim. Şimdi 8-10 kaşık aldım mıydı bakıyorsun önünde yemek yok. Tabii içinde et de yok. Et de bulamazsınız zaten. Onun için yaşamak için kendinize önem verin. Cebinize göre hareket edin. Pazarlarda varınca hemen bir şeye varıp da almayın. Çünkü biri 10 liraya satarsa biri 15'e satıyor, biri 20'ye satıyor. Onun için hesabınızı bildiğiniz zaman yaşamanın şeyini, rayını, yolunu çizmiş olursunuz. Değil ise ipin ucunu elden kaçırttığınız zaman bir daha önüne alamazsınız. Bir de benim yıllar önce kredi kartı haberi yapmışlardı. Doğan Haber Ajansı, KON TV, diğer kanallar. Kredi kartını da kullanma yöntemi vardır. Eğer ödeyebileceğin kadar alışveriş yapacaksın. Bir adamın cüzdanına bakıyorsun. 8-10 tane kredi kartı. O adam çıkamaz. O adamın sonu ya intihar ya da kafayı oynadır ya da deli olur. Çünkü hakkından gelemez. Ya bir tane kullanın, hadi iki tane olsun. Ama 8-10 tane kart neyin nesi? Ben gözlerimle gördüm de ondan söylüyorum. Birbirlerinden para alır, birbirlerine aktarıyorlarmış falan. Ben o şeyler bilmiyorum.
Kredi kartı aslında günümüzde çok ihtiyaç duyulan bir şey ama kullanmadan önce ona göre beyninizi, cebinizi, yaşantınızı, maaşınızı ona göre dizayn edeceksiniz. Evet, video 6 küsür dakika oldu. Fazla olduğu zaman dinlemezsiniz de böyle kısa olsun. Benim önerimdir. Mesela şu çay Migros'tan aldım. Yarım kilosu 40 liraya. Bir gün tadı çok hoşuma gitti. Bir gün sonra varayım bir daha alayım dediydim. Ne yapmışlar biliyor musunuz? 60 lira yapmışlar. Hemen bir günde bir kilo çaya 40 lira zam. Ya bu nasıl oluyor bu kardeşim? Eskiden böyle zam falan yoktu. Hani bu Özal rahmetli bu serbest fiyatı çıkardı piyasayı. Adam istediğini istediği fiyata satabiliyor. Böyle olmaması lazım. Bu çay marketin hepsinde aynı fiyat olması lazım. Bunun karını getiren firma kendisi alması lazım. Onun için çok araştırın, araştırmadan alışveriş yapmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Benim gözümde bir sorunum yok da böyle biraz daha hoşuma gitti şöyle görüntüm de. Geçen bir arkadaşa tıraş oldum. Şuralarımı iyice almamış. Bak buramda saç yok, buralarımda dolu. Şimdi yarın gideceğim. Buraları da aldırıp geleceğim. Ben kendim alırım da ona yaptıracağım. Neden? O da hatasını bilsin. Hayırlı günler, hayırlı yaşamlar diliyorum.